يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah ve etûbü ileyh ya Rabbil alemin. Şimdi çocuklar El Bidaye fi Usuliddin kitabında buraya kadar neyi gördük? Medarikül Ulum'u gördük. E, alemin hadis olduğunu, vacip ta, e, Sani' Teala'nın vücubundan bahsettik. Sani'ı birlemekten bahsettik. Sani'ın e, hades alametlerinden münezzeh olduğundan, Allah-u Teala'nın sıfatlarından, isim müsemmadan, mümaselet ve teşbihin nefyinden, Allah'ın kelamının ezeli olduğundan, tekvin, mükevven, Allah-u Teala'nın e, cennette görülmesinin caizliğinden ve vücupluğundan, dünyada görülmesi de görülmemekle beraber dünya gözüyle bunun mümkün olduğundan, işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dünyadayken e, sahabe ihtilaf ediyor biliyorsunuz o hususta. E, dünyadayken e, Allah-u Teala'yı dünya gözüyle görmüş diyenler var, demeyenler var. Görmüştür denilse bile o ona hastır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a has bir özelliktir dedik değil mi? İradeden bahsettik e, ve böylelikle ilahiyat konusu bitti. Ondan sonra peygamberliğin ispatından bahsettik. Peygamberin ispatından, peygamberliğin özellikleri, o ardından Peygamber Efendimizin peygamberliğini ispattan bahsettik değil mi? Ee, peygamberliğin özelliklerinden bahsettik. Konuyu buraya kadar getirdik. Şimdiki konumuz ne? Ee,
Keramet.
keramet. Değil mi? El kavlu fil kerameti. Bu konu ne hakkında?
Keramet.
Keramet hakkında. Kerametül evliya caizetun inde indena, bizim yanımızda evliyanın kerameti caizdir. Yani ehl-i sünnet vel cemaate göre evliyanın kerameti nedir? Caizdir. Hilafen lil mu'tezileti, Şia'dan olan o mu'tezilenin hilafına. Ve keze sihru vel aynu mütehakkikun indena. Yine Bize göre sihir ve nazar e, gerçektir. Hilafen lehum, yine Mu'tezile'nin hilafına. Ve hüccetuna fi zâlike, bizim bu husustaki delilimiz min haythun nakli vel akli. Hem nakli delil, delilimiz var hem de akli delilimiz var. Emmen naklu, ama nakli delillere gelince fema ahbarallahu teala an, an sahibi Süleyman'e, Allah Azze ve Celle Süleyman'ın Süleyman Aleyhisselam'ın o vezirinden naklettiği, verdiği haber var. Ennehu ete bi arşi Belkise, bu Süleyman Aleyhisselam'ın o veziri ne yaptı? Belkıs'ın tahtını getirdi. Min mesafetin ba'idetin, uzak mesafeden, fi zamanin garibin, yakın zamanda, kısacık bir zamanda ne yaptı? O Belkıs'ın tahtını getirdi. Kema kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurduğu gibi estaizu billah, ene atike bihi, ne dedi o? Ben sana bu Belkıs'ın tahtını getireceğim. Kable en yertedde ileyke tarfuke. Daha e, gözünü açıp kapamadan felemma ra'ahu felemma ra'ahu mustakirran indehu, ne zaman ki Süleyman Aleyhisselam o tahtı yanında görünce kâle hâze min fadlı rabbi. Ne dedi? Bu benim e, Rabbimden olan bir fazilettir dedi. Rabbimin bir fazlıdır yani. Şimdi Süleyman Aleyhisselam'ın e, bu veziri ne değildi? Bir peygamber değildi. Onun böyle bir şey yapması nedir? Demek ki keramettir. Ve keza semi'a sariyetu ve huve bi Nehavent, Nehavent'teyken, İran'dayken Sariye işitiyor. Neyi işitiyor? Kavle Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'in sözünü ve huve bil Medine'de. Hazreti Ömer neredeydi? Medine'deydi. Medine'deyken e, onun sözünü işitiyor Sariye. Ne diyor Hazreti Ömer? Ya Sariyetü el cebele el cebele. Ey Sariye, dağa bak, dağa bak diyor. Ve bu söz, bu Hazreti Ömer'in bu sesini ne yapıyor o? Duyuyor. Bu da Hazreti Ömer nedir? Bir keramet.
Kerem.
Hazreti Ömer bir peygamber değildi yani. Ve beynehuma ekseru min hamsi min hamsimi'eti fersahın. Halbuki ikisi arasında beş yüz fersahtan daha fazla bir mesafe var idi.
Ve cereyanun neyli bi kitabı Umar'a, aynı zamanda Hazreti Ömer'in e, mektubu atmasıyla o nehrin taşması, tamam? Hazreti Ömer'in mektubuyla o mektubu oraya bırakmasıyla nehrin taşması ve şurbu Halid'in kadahan mines sümmi meşhurun. Halid'in, Hazreti Halid'in e, zehirli e, kadehten içmesi o da meşhurdur. Hı? Ve mâ nukile min keramâti tabi'in ve tabi'inden nakledilen kerametler ve salihi hâzihil ümmeti, bu ümmetin salihlerinden nakledilen kerametler belaga hadden, öyle bir hadde ulaşmış ki lev cumi'at ahaduha, bunların e, hepsi toplansa lebelagat haddet tevatürü, artık tevatür derecesine ulaşır fi cevazil kerameti, kerametin caizliği hususunda. Şimdi bu neydi? Nakli delil. Kerametin e, hak olduğuna dair nakli delildi. Şimdi akli delile geldik. Ve emmel aklu, ama akli delillere gelince fe inneha fi'lullahi teala. Bu keramet nedir? Allah'ın fiilidir. Ala hilafi mecrel adeti, adete muhalif olarak. Yani cari olan e, adetin hilafına e, olarak Allah'ın bir fiilidir. E, niçin peki bu zuhur ediyor? لِيَعْرِفَ الْعَبْدُ ثَمَرَتَ taati. Kul taatin meyvesini bilsin diye. Ve tezdâde e, basiretuhu bi sihhati dinihi. Dininin sahihliği hususunda basiretini olsun, ziyade olsun diye. Evet. Bu da nedir? Akli delildir. Yani şu var ki çocuklar, hem sahabeden hem de tabiinden ne olmuştur? Kerametler nakil olmuştur. Allah dostlarından, evliyalarda keramet e, zahir olmuştur yani. Ha, tamam. Feinkile, eğer denilirse ki lev zaharatil kerametu ala hadel haddi le eşbehetil mucizete. Keramet e, bu had üzere, bu tarif üzere keramet zahir olursa mucizeye benzer. Çünkü mucize de bir harikuladedir. Adete muhalif Allah'ın fiilidir. Ha? E, keramet de öyledir. Adete muhalif Allah'ın fiilidir. Öyle mi? E, o zaman mucizeyle kerametin e, muc keramet o zaman ne olur? Mucizeye benzemiş olur. فَلَا يُعْرَفُ النَّبِيُّ مِنَ الْوَلِيِّ. O zaman veli kullar ile, Allah'ın evliyaları ile e, peygamberler birbirinden ayırt edilemez. Öyle mi? Kulna, biz diyoruz ki leyse kezalike, durum böyle değil.
Fe innel mu'cizete tufariqu da'ven nübüvveti. Fe innel mu'cizete tuqarinu da'ven nübüvveti. Mucize e, peygamberlik iddiasıyla mukarin oluyor, beraber oluyor. Yani e, mucize dediğimiz şey peygamberliği iddia eden kişiden zuhur ediyor. Velev idda'al veliyü zâlike. Veli, peygamber olmayan kişi e, Allah'ın dostu, ha, peygamber değildir. O e, peygamberliği iddia etse, o harikuladelikle peygamberliği iddia etse lekefere min saatin. O an ne olur? Kafir olur. Dinden çıkar yani. Değil mi? Sahte peygamberlerin kulağı çınlasın. Çok var ha. Hadi. O neydi? Mihir miydi? İskender Mihir. Bir tane, bir tane daha şeyden çıkmış. Bu. Bizim bu Esenler'de var bir tane. Bu, o da Rufai olduğunu söylüyor. Kurban olsunlar bunlar tasavvuf erbaplarına. Yani Seyyid Ahmed el-Rıfai olsun, Seyyid Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibend Hazretleri. Haşa. Yani onlar nerede, bunlar nerede yani? Değil mi? Evet. Maalesef tasavvuf ve tarikatı kullanıyorlar, suistimal ediyorlar yani. Tamam. Fela yabqa ehlen lil kerameti. Ee, o kişi de artık e, keramete ehil olmaktan çıkar yani. Ha. Tamam. Ondan çıkan şey ne olur? İstidraç olur yani. Tamam. Bel yedda'il veliyyü mütabaaten nebiyyi. Belki veli, yani Allah, a, a, Allah dostları, değil mi? Veliler, evliyalar e, ne yapıyorlar? Peygambere mütabaatı iddia ediyorlar. E, Fela cereme en yekune kullu kerametin lil veliyyi mucizeten. Şüphesiz ki, fela cereme, hiç şüphe yok ki en yekune kullu kerametin lil veliyyi. Velinin bütün kerametleri oluyor. Mucizeten lin nebiyyillezi yedda'il veliyyü mütabaatuhu. Ee, peygamber için bir mucize oluyor. Velinin bütün kerameti peygamberin bir mucizesi konumunda oluyor. O veli ki yed, öyle ki yedda'il veliyyü mütabaatuhu. O veli ki o peygamberi ne yapıyor? Ee, tabi olduğunu iddia ediyor. Oldu değil mi? Fela yaka'ul iştibahu beynel veli ve nebiyyi. O zaman veli ve peygamber arasında bir karışıklık olmuyor. Vallahu hadi, Allah doğruya ulaştırandır. Şimdi örneğin mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri mübarek e, İmam-ı Nevevi Hazretleri onun için ne diyor?
Doğruluğuna inanılan birçok e, alimden, kişiden e, Abdülkadir Geylani hakkında kerametin naklolunduğu hiçbir veli daha görülmemiştir diyor İmam-ı Nevevi. Evet. Yani o kadar çok kerametleri var Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin. E, hatta e, bir keresinde iki kişi böyle münakaşa ediyorlar. E, o diyor Hristiyandır o da. Diğeri de Müslüman. Hristiyan diyor ki benim peygamberim hak. Müslüman da diyor ki benim peygamberim hak peygamber. E, Abdülkadir Geylani Hazretleri onlar münakaşa ederken geliyor. Diyor niçin münakaşa ediyorsunuz? İşte e, Hristiyan diyor benim peygamberim hak. Müslüman diyor benim peygamberim hak. Bu hususta biz münakaşa ediyoruz. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki o zaman ben diyor bir peygamber değilim. Değil mi? Ama e, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetinden bir ferdim ben. Öyle mi? Senin peygamberin ne için üstün olduğunu, hak peygamber olduğunu sen iddia ediyorsun? Diyor ki benim peygamberim e, İsa Aleyhisselam ölüyü diriltti. Değil mi? Ayetle sabit. Ben de diyor Hazreti Muhammed'in ümmetinden bir ferdim. Ben de ölüyü diriltirsem bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın hak peygamber ve üstün peygamber olduğunu kabul eder misin? Diyor evet diyor. Mezarlığa gidiyorlar. Diyorlar ki burada en eski mezar hangisi ise bana onu söyle diyor. Bir mezar gösteriyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri e, diyor ki sizin peygamberiniz ölüyü diriltirken ne derdi? Kum biiznillah derdi diyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri de diyor ki bu adam, bu mezardaki kişi e, dünya hayatı iken çalgıcıydı yani. Saz çalıyor. He? İstersen onu çalgı yaparken, şarkı söylerken e, dirilteyim. Olur diyor. Hakikaten de Abdülkadir Geylani Hazretleri kum biiznillah diyor ve ölü kalkıyor böyle şarkı söylüyor, bir şey çalarak yani. Bu da ne demek oluyor çocuklar? Evet, Abdülkadir Geylani Hazretleri e, Hazreti Muhammed Mustafa'nın peygamberliğini ona tabi olduğunu iddia ederek bunu yapıyor. Onun bütün bu halleri de nedir? Peygamberin yine nedir? Bir mucizesidir. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetinden olmasaydı bu haller ondan ne olmayacaktı? Zuhur etmeyecekti. Oldu değil mi çocuklar?
Evet.
Anlaşıldı inşallah değil mi?
Ama veli den çıkanlar keramettir. Yani Allah dostlarından, evliyadan zuhur edenler keramettir. E şimdi bakıyorsun kardeşim, adam cahil, cühela, efendime söyleyeyim, namaz yok, abdest yok, yeri geliyor. Bakıyorsun adam da İslam'a muhalif bir sürü alevere dalevere. Kendisi çıkmış ben şeyhim diyor. Kafasına sarı sara biraz da sakal bırakan he, görüntüyle milleti aldatıyorlar böyle. Çok var böyleler ha. Vallahi ben bakın yani şey internete bakın ya. Adam şeyh olmuş meşhur. Yüzlerce insanı peşine takmış. Güya keramet adına şiş vuruyor. Şiş vururken de göbekten aşağı açık. E, ma beyner, ma beyne surreti ve rukbeti. Fıkha göre kaide nedir? İslam erkeğin haram bölgesi neresidir? Göbek altıyla diz kapağının arası. Öyle mi? Haramdır değil mi? Bakılabilir mi? E adam göbekten aşağı indirmiş. Bakıyor millette kere o bak şiş vurdu ya diyor. Lan bu istidraç. Keramet değil. He? Adam hem haram yerini açtı. Öyle mi? Ee, hem kendisi harama girdi. Hem de bakanlar harama girdi. Adamın mahrem yerine baktı, haram yerine. Allah'ın yasak ettiği bölgeye baktı. Nasıl keramet oluyor bu? Enayiler çok tabi. Fıkıh bilmeyen. Ee, onun için Ebu Yezid el-Bestami Hazretleri ne buyuruyor? Ölçü şu çocuklar. Bir insan diyor havada sabit olduğunu görseniz, hal ve hareketleri İslam'a muhalifse bilin ki o istidraçtır. Keramet değildir. Allah e, e, Azze ve Celle'nin keramet verdiği kullar hangileridir onlar? İslam'ı bilen, helal haramı bilen, efendime söyleyeyim, e, e, Allah'ın veli kulları. Bazen Allah'tan ister, Allah ona verir. Bazen istemeden Allah-u Teala ona harikuladeleri verir. Bazen ister de vermez ama. Çünkü, çünkü olabilir ki orada onun nefsine bir pay çıkabilir. Mümkündür yani ha bu. Oldu değil mi? Ha. O halde e, çocuklar her gördüğünüz şeyi keramet demeyeceksiniz. Her gördüğünüz şey keramet değil. Abdülkadir Geylani Hazretleri velileri ölçülemiş, sınırlamış. Bir mürşit diyor, bir şeyh, onun özellikleri olması lazım, vasıfları olması lazım. Nedir o vasıflar? Bir, Şeriat ilmini bilecek. Tabii ilimleri bilecek. İlimden yoksun olmayacak. Ya cahil düşünün. Adama sorsan, lan desen, gel bakalım buraya. Ha? Namazda sehiv secdesini gerektiren yerler neresi? Söyle bakalım. İmam olacaksın, sen şeyhsin, öyle mi? İki kelimeyi bir araya getiremez. Açsan şöyle bir kitabı, hadi oku bakalım. İki kelimeyi bir araya getiremez. Fıkıhtan habersiz, ilimden habersiz, akaidden habersiz. Adam kendisi kör. Kör ya, bildiğin kör. Körü düşünün, yolda gidiyor. He? Efendime söyleyeyim, arkaya da körleri takmış. E ne olur? Çukura düşer. Arkasından da ötekileri de çukura düşürür. Allah muhafaza. Böyle değil mi? Ya böyle yani ha. Yani ve Abdülkadir Geylani Hazretleri e, cahillerin, ilimden yoksun kişilerin ben e, şeyhlik iddia ederlerse diyor, onlar deccaldir diyor. Vallahi aynen böyle. Deccaldir diyor. Ha şimdi çıkıp derler ki ya işte niye gıybet yapıyorsun kardeşim? Haram işleyenin gıybeti olmaz. Öyle mi? Bir adam namaz kılmıyor. O falanca namaz kılmıyor dediğin zaman, tarikus salah dediğin zaman bu gıybet değildir. Değil mi? Uyarıyorsun. Bir adam hırsızdır. Ya dikkat et bak falanca hırsız. Yani dikkat et dediğin zaman bu olmaz. Gıybet olmaz. Niye? Uyarıyorsun adamı yani. Burada biz uyarmak zorundayız değil mi? Yani yani e, adam bakıyorsunuz, emin olun böyle yani çocuklara. Yani ben şeyhim diyor. Efendime söyleyeyim, her türlü alevere dalevere var adamda. Bu Kadiri de olur, bu Rufai de olur, bu Nakşi de olur. Bu ne olursa olur yani artık. E, şey olmaz. Nakşiliği de kullanır, her tarikatı da kullanır. E, a, kurmuşlar dergahta bir masa, cincilik yapıyorlar. Vallahi aynen böyle. Ka- kağıtlar, muskalar. Ya bu millette böyle gidiyor. Basıyorlar parayı böyle ya. yüz lira, iki yüz lira, bin lira, iki bin lira böyle cincilere para yediriyorlar yani. Allah hidayet versin. Ama uyanık olun biraz ya. E tabi toplum şu anda ne durumda? E, e, sıkıntısı oluyor adamın. Bir depresyon geçiriyor. Bir psikolojik bir bunalım geçiriyor. E, psikoloğa gidiyor. Psikolog basıyor antidepresan hapını. Başlıyor adam kabuslar görmüş. O da yanlış. Ben mesela antidepresan haplarına çok karşıyım yani.
Ee, adam bunları görünce bu sefer ne yapıyor? Gidiyor cinci hocaya. E, cinci hoca diyor tamam enayi geldi. Ne yapalım? Ama sende üç tane cin var, sende iki tane cin var, sende şu var, sende bu var. Sağlam adamı hasta ediyorlar. Öyle mi? Halbuki bu tür insanlara Allah'a sığınmayı tavsiye etmek lazım. Duaya yapışmasını tavsiye etmek lazım. Kur'an'la, ibadetle meşgul olmasını, Allah'a yakın olmasını tavsiye etmek lazım. İslam'ı güzel öğrenmesini tavsiye etmesi lazım. Bir Müslüman, inancı sağlam olan bir Müslüman da kolay kolay psikolojik rahatsızlık mı olmaz? Olmaz. Öyle mi? Şeyh Nuri Şemseddin Hazretleri bu e, şeyde Miftahul Kulub adlı kitapta diyor ki öyle yan kesiciler, öyle yol kesiciler var ki diyor. Yani irşat koltuğuna oturmuş, mürşitlik koltuğuna oturmuş, öyle yan kesiciler, yol kesiciler var ki diyor. Bunların eline düşmektense sadece Kur'an'la amel etmek daha yerindedir diyor. Çünkü hüden lil muttaki. Kur'an müttakiler için bir hidayettir. Bu asrımızda çocuklar çok sahtekar şeyhler var. Çok sahtekar, mutasavvuf olduğunu iddia eden o kadar çok ki emin olun birbirinden ayırmak mümkün değil artık. İstidraç da almış başını gidiyor. Keramet diye millete yutturdukları. Ha? Eğer her harikulade keramet olsaydı e, yoga denen Hint kafirlerinin yaptıkları da keramet olurdu. Öyle mi? Halbuki onlar Müslüman değil. Harikuladeler onlardan da zuhur ediyor. Keramet değildir. E, şiş vurmak Abdülka e, e, şey, Seyyid Ahmed Rıfai Hazretleri de vurmuş. Ama o bir veliydi. İslam şeriatından zerre sapmamış. Abdülkadir Geylani Hazretleri, Şahin Nakşibend Hazretleri, bir sürü veliler. Hepsinden keramet zuhur etti. Ama onlar İslam'dan zerre sapmadılar. Ölçü vardı. İlimden haberdar idiler. Şimdi bakıyorsun. Allah'ım yarabbim ya. Ortalık dolmuş şeyh. Mürit kalmadı artık yani ha. Artık o, o duruma geldi yani ha. Allah hidayet versin. Müslümanlar da uyanık olacak. Bir araştıracak ya. Nereye gidiyorsun sen? Hangi kapıya gidiyorsun? Bu adam e, bilgisi ne? Durumu ne? Konumu ne? Seyri sülükünü tamamlamış mı? Öyle mi? Ne konumda bu adam? Şey yapmak lazım yani ha. Değil mi? Ölçüp tartmak lazım, biçmek lazım yani ha. Öyle mi? Evet. Allah Müslümanları uyandırsın. Öyle diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Yeter bugün değil mi çocuklar?
Cezakallah.
Nefa'akumullah nefa'an.